Hepimiz bazen düşünüyoruzdur. Yaşadığımız evden, devam ettirmeye çalıştığımız mesleğimizden, yaşadığımız şehirden, uğruna savaş verdiğimiz hedeflerimizden, her şeyden vazgeçmek. Ekleyebileceğim çok fazla şey var ama neden? Neden vazgeçiyoruz? Vazgeçmeyi istediğimiz şeyler bize mutsuzluk veriyor ve bu yüzden mi vazgeçmeye çalışıyoruz? Peki onlardan vazgeçtikten sonra ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Mesela farklı bir şehire gitmek bizi neden mutlu etsin? Biz neden buna inanıyoruz? Neden mutluluğu her zaman başka şeylerde arıyoruz? Neden etrafımızdaki şeylerle mutlu olmaya çalışmak yerine her zaman bir şeyleri değiştirince mutlu olacağımıza inanıyoruz? Ya bu sorunun cevabını çok sık düşünmüyorum aslında. Çünkü bana göre bu sorunun bir cevabı yok. Yani bir şey değiştirdiğin zaman gerçekten mutlu olabilirsin ama kalıcı mutluluksa eğer önemsediğin şey, bence bir şeyleri değiştirerek mutlu olunmaz yani. Ben öyle düşünüyorum. Mesela bazen bende mi olur sadece? Hani gece çok motivasyonum yüksek. Sabah uyandığımda ölü gibiyim. Hani geceki halimden eser yok. Bazen sabahları da kalkarım yatağımdan. Kalkabilirim, hedeflerim için koşmaya başlayabilirim. Ama yine bir yerde sekteye uğrarım yani devam ettiremem onu. Hep bir problem yaşarım. Nedir mesela? Bu sorunun sebebi nedir? Kaynağı nedir? Bizler hepimiz böyle miyiz? Tabii ki ülke şartları bizi mahvediyor. Hani bu tartışılmaz bir gerçek. Ekonomidir, sokaktaki suçlulardır, her sabah uyandığımızda gördüğümüz iğrenç haberlerdir vesaire. Her şey bizi aşağı çekmek için bize bir sebep veriyor aslında. Ama bunlara rağmen ayakta kalabilmek, bilmiyorum. Bunu başarabilen var mı acaba aramızda? Geçmişte yaşamış ve şu an elli altmış yaşında olan insanlar belki bu söylediklerimi anlayamayacaklar ama günümüz dünyası artık neredeyse tamamen dijital tabanlı. Mesela ben şu an elimde bir mikrofonla ses kaydediyorum. Bunu dijital bir medyaya yükleyeceğim. Şu an benim yaptığım şey de aslında tamamen bu. Yani dijital bir dijital bir dünyada dijital bir eylemde bulunuyorum. Ama benim canımı sıkan durumlardan biri, özellikle en başta gelenlerden bir tanesi şu. Ben bu dijitalliği sevmedim. Ben bu dijitalliği sevemedim. Ben eskiyi çok özlüyorum. Genelde hep geçmişte yaşıyorum. Mesela iki bin on beş sonrası yapılmış bir filmi izlemek gelmiyor içimden. Ya da bilim kurgu filmleri sevmiyorum. Çünkü hayatımız zaten artık bilim kurgu gibi oldu. Yani bir metin yazıyorsunuz ve metin bir anda görselleşiyor, video haline dönüyor. Yarın bir gün bunun nereye gideceğini gerçekten bilmiyoruz. Ve hani aslına bakarsanız teknoloji her geçen gün daha hızlı, daha fazla gelişiyor. Hani bir kartopu etkisi gibi. Yuvarlandıkça büyüyor ve büyüdükçe daha fazla büyümeye başlıyor yuvarlandıkça. Demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum. Örnek vermek gerekirse seksenlerdeki en gelişmiş teknoloji neydi mesela? Sonra doksanlardaki, sonra iki binlerdeki. Çok uzak bir tarih değil. Bundan on iki on üç yıl önce yani doğru düzgün dokunmatik telefon yoktu. O kadar kısıtlıydı ki teknolojik imkanlar. Ama şu an bakıyorum yani geldiğimiz nokta inanılmaz. Bu nereye kadar gidecek? Mesela her şeyimiz dijitalleşecek mi? Bence dijitalleşmek çok fazla şeyin gerçeklikten kopması gibi geliyor bana. Yani gerçeklik algımızın bozulması gibi. Ha, tabii moralimi bozan şeylerden birisi de anlamıyorum bu ülkeler neden hala savaşıyor? Amerika'nın neden savaşmaya ihtiyacı var? Ya da İsrail'in neden Filistin'i işgal etmeye ihtiyacı var? Yani O kadar saçma, o kadar boş ve gereksiz geliyor ki üç beş tane büyük otorite, yani onlar da insan aslında bizler gibi ama sözleri geçiyor diye binlerce, milyonlarca insanı katledebiliyorlar. Mesela ne kadar saçma bir şey, ne kadar gereksiz bir şey. Yani dünya, bilmiyorum, dünyada o kadar yaşanmaya değer şey var aslında. Kafamızı kaldırdığımızda görmemiz gereken. Mesela Volkan Konak'ın çok sevdiğim bir sözü var. Başıma ne gelirse gelsin, ne kadar kötü bir durumda olursam olayım, yatar ve gökyüzüne bakarım diye. Neden bunları yapmıyoruz da sürekli bir stres içerisindeyiz? Para kazanmak, ya bunlar zaten hepsi bir sistemin parçası. Hani olmak zorunda. Bu olmuş artık yani. Hani eğer para kazanmaya çalışmıyorsan bitiksin yani. Paran yoksa bitik bir adamsın. İnsansın daha doğrusu. Özellikle günümüz dünyasında paran yoksa gerçekten berbat her şey. Örnek vermek gerekirse bir yerden bir yere gideceksin. Hani eskiden arabalar çok yaygın değildi ve hani parası olmayan çok da gocunmazdı bu durumdan. Neden? Çünkü araba diye bir şey zaten doğru düzgün yok anasını satayım. Ama şu an araba var, para yok. Binemiyorsun, gidemiyorsun falan hani. Yoruyor, anladınız mı hani? Paran yoksa seni yoran o kadar fazla şey var ki. Bir insanın en büyük isteklerinden birisi nedir yani? Mesela benim en büyük, şu an yapmayı istediğim en büyük şeylerden birisi, en çok sevdiğim şeylerden birisi helikopterden veya uçaktan serbest paraşüt atlayışı yapmak. Hani çok istiyorum bunu. Çocukluktan beri böyle ekstrem şeyler hep merakım olmuştur ama bunu ekstra istiyorum. Ama mesela bundan daha çok istediğim bir şey varsa o da belki vizyonsuzluk gibi gelebilir ama bu konforu yaşayan bilir diye düşünüyorum. Açsanız, karnınız açsa eve yemek söylemek kaygılanacağınız bir şey değilse mesela bu çok büyük bir nimet, büyük bir özellik. Yani mesela canın pizza çektiğinde anında eve pizza söyleyebiliyorsan inanılmaz iyi bir şey bu. Ve hani bu seni kaygılandırmıyorsa, indirim aramıyorsan, gerçekten istediğin şeyi istediğin an söyleyip yiyebiliyorsan inanılmaz iyi bir şey. Ha tabii böyle bakarsan iki ayağının üstünde durabilmen de harika bir şey. Çünkü bu da başka insanların sahip olmadığı bir şey. Sağlık gerçekten her şeyden daha önemli bir şey aslında baktığınızda. Ama bilmiyorum yani mesela her şeyden vazgeçmek dediğimizde kalkıp mesela buradan İzlanda'ya gitmek ya da ne bileyim işte ben şu an Anadolu'da yaşıyorum. Mesela kalkıp Karadeniz'e gitmek. Yani sarı bir coğrafyadan yemyeşil bir coğrafyaya geçmek mesela bana iyi mi gelir acaba? Ben genel olarak her şeyin insanın kafasının içinde bittiğine inanıyorum. Yani Acun'un bir sözü var yine bildiğim. Ben parayla mutlu olunacağını düşünmüyorum. Ben parasızken de mutluydum diye. Ben parayla mutlu olunacağını düşünüyorum. Yani özellikle şu an acayip fazla para ihtiyacım varken bunu ekstra ekstra düşünüyorum. Yani param olsa benim şu an çoğu derdim olmazdı. Yani ben arabaları çok severim. En kötü ihtimalle sevdiğim bir arabam olurdu ve otobanda biraz onunla turlardım ve bu bana iyi gelirdi diye düşünüyorum. Hani biraz materyalist bir düşünce aslında ama sonuç olarak insanın kendisi bilmesi böyle bir şey. Ama asıl iyi gelecek şey yani bir şeylerden vazgeçmek, yeni bir şeyler yapmak mı? Ya da Belki de rutinden hoşlanıyordur birisi. Ben bir dönem çalıştığım bir yerde Melih diye bir abi vardı. Kendisi çok sakin, tatlı, iyi, hoş bir avukattı. Ben demiştim ki abi her gün buraya geliyorsun, avukatsın, neden bu işi özel olarak yapmıyorsun? Neden daha fazla para kazanmaya çalışmıyorsun işte? Neden bu rutinliği seçtin? Bana demişti ki yani ben rutinliği çok seviyorum. Benim hayatım boyunca belki de otuz yıl yaşayacaksam otuz yıl boyunca ne yapacağımı bilmek benim çok hoşuma gider. Ben rutin hayatı seviyorum demişti. Bana çok garip gelmişti. Çünkü ben aynı şeyi iki gün üst üste yapayım kafayı yemeye başlıyorum yani. Sorguluyorum mesela, diyorum ki bir esnaf var diyelim. yirmi yıldır orada mesela. yirmi yıldır aynı dükkana her sabah gelmiş, her gün akşam gitmiş. Ya inanılmaz zor geliyor bana. Ben bunu yapamam. Büyük konuşmaksa büyük konuşmak. Yapabileceğime inanmıyorum. Ama bir kafemin olmasını ister miyim? Tabii ki isterim. Kendi zevklerimle donattığım bir kafem olmasını çok isterdim. İnsanların benim zevklerimle oluşturduğum, benim müzik zevkimle, benim dekorasyon zevkimle oluşturduğum, bana ait olan bir yerde gelip vakit geçirmesini ve zevklerime iltifat etmesini duymak isterdim şahsen. Hoşuma giderdi. Yani kendi kafemle ilgilenmek. Ama otuz sene boyunca yapabilir miyim bunu? Çok zor. Acayip zor geliyor bana. Bilmiyorum. Hayat dediğimiz şey aslında gerçekten çok garip. Nereye gideceğini bilmediğimiz, nereden geldiğimizi bilmediğimiz süreç. Yani yüz yıl yaşayacaksan neden yaşadığını bilmediğin, tamamen içinde bulunduğun sistem yüzünden bir şeylere çabaladığın. Mesela para kazanmak. Sevgili dostlar, bir anlığına düşünün. Para dediğiniz şey bir kağıt, kağıt yani tamamen. Ve bu kağıdın üstüne bir sistem kurulmuş başka insanlar tarafından. Yani sizler kendi hayatınızı yaşamıyorsunuz. Sizler başka insanların yaşamayı istediği ve ona göre kurduğu sistemler içerisinde yaşayan, bu sistemler içerisinde bir elli altmış yıl ortada gezip sonunda ölüp giden varlıklarsınız. Başka bir şey değiliz hiçbirimiz. Ve yani bu bana çok garip geliyor. Sonuç olarak bir başkasının hayatını yaşıyoruz biz aslında. Bir başkasının yaşamayı istediği sistem ve düzen içerisinde yaşıyoruz. Tabii ki böyle olmasa bu kadar düzen içerisinde olur muyduk bilmiyorum ama düzen dediğimiz şey de aslında tamamen bizim oluşturduğumuz bir kavram. Yani yan yana duran iki tane simetrik kalemi gördüğümüzde aa ne kadar düzenli diyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Onlar düzen içerisinde değil. Bunu sadece biz öyle görüyoruz. Bunun için bir kavram oluşturmuşuz ve öyle söylüyoruz yani. Düzen diye bir şey yok aslında. Yani bence kısıtlıyız. Hayatlarımız çok kısıtlı. Asla özgür değiliz. Kendimi ben bayağıdır bir kutunun içerisinde gibi hissediyorum. Ve bir ara bu kutudan çıkmaya çalışıyordum ya da kutuyu genişletmeye çalışıyordum ama şu an o kadar da çabalamıyorum, çabalayamıyorum. Yani belki de insan çabalamadıkça çabalama isteği daha da azalıyordur ama şahsi düşüncem, ben bazen bazı şeyleri uğraşmaya değer görmüyorum. Mesela bir gün görüyorum ama ertesi gün görmüyorum. Problem o yani. Mesela pazartesi günü acayip şekilde para kazanmam lazım. Para kazanmalıyım. Para, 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 para. Ama salı gün diyorum ki para mı yani? Gerçekten uğraşım bu mu yani? Ben para kazanmak mı istiyorum? Aslında ben para kazanmak istemiyorum. Ben Konfor kazanmak istiyorum. Ben gideceğim bir yere yürüyerek gitmeyi seviyorum aslında ama mesela hava çok soğuk diyelim ya da çok uzak bir yere gideceğim ve doğru düzgün ulaşım yok. Arabayla gitmek istiyorum. Aslında ben bunun konforunu istiyorum. Ben hastalandığım zaman sıra beklemek istemiyorum mesela. Doğu hemen gidip bana baksınlar istiyorum her insan gibi ve bu aslında bir konfor. Ben çok iyi yemek yemek istiyorum mesela. Ve bunlar aslında paranın gerektirdiği şeyler. Parayı gerektiren şeyler. Yani istediğimiz şey para değil aslında. İstediğimiz şey konfor, paranın bize sağlayacağı konfor. Yani param var diyerek kendini iyi hisseden biriysen ben sana sadece çok üzüleceğimi söylerim. Yani ben param var diye kendimi çok iyi hissetmem. Ben paranın bana getirdiği şeyler sayesinde çok iyi hissederim. Yani maksadım zengin olmak değil, maksadım istediğim şeyi kaygısız bir şekilde yapabilmek. Ve çok garipserim yani mesela soy ismi nasıl telaffuz ediliyor tam bilmiyorum ama Billie, Billie Eilish, Billie Eilish neyse. Geçtiğimiz günlerde, haftalarda, aylarda daha doğrusu bir açıklama yaptı. Milyarderler siz neden hala milyardersiniz diye. O kadar güzel bir soru ki. Bir insanın hayatı boyunca istediği her şeyi yapacağı para maksimum ne kadardır? yüz yirmi sekiz milyar dolar mıdır mesela? Bence değildir. Yani kaç milyardır? Belki milyar bile değildir. Bence yüz milyon dolar hepimizin hayatını hayli hayli kurtarır, istediğimiz her şeyi yaptırır bize, her tecrübeyi yaşatır. Uzaya gitsem bile uzaya gitmek elli beş milyon dolar yani anasını satayım. Uzaya bile gider gelirsin ve hala cebinde elli milyon dolar kalır. Peki neden milyardersin? Mesela Elon Musk neden beş yüz milyar dolar servete sahip? Bana bunlar gerçekçi gelen şeyler değil. Yani o para Elon Musk'ınmış gibi gelmiyor bana. Manasız geliyor. Bilmiyorum. Mesela beş yüz milyar dolarım olsa ne yaparım? beş yüz milyar dolara gerek yok gerçekten. bir milyon dolarım olsun ne yaparım? Kaç? elli, elli, elli milyon T L mi yapıyor? Ekonominin geldiği hale bak, rezalet. Kuru olarak bakınca bir milyon dolara ne yaparımdan çok elli milyon T L olması canımı sıkıyor mesela bir milyon doların. Bugün böyle bir podcast yapmak istedim. Şu an e, üzerimde bir battaniye var. Ayakta değilim, oturuyorum. Kalorifere yakınım. Sıcak çikolata içeceğim. Dışarısı karlı. Biraz konuşup içimdekileri dökmek istedim. Çünkü video yapmaya motive hissetmiyorum kendimi. Uğraşmak istemediğim bir şey yapmak istedim. Hani direkt konuşayım ve yükleyeyim. Tabii yine kırpacağım yerler olacaktır ama sol kulaklığımda da çok güzel şarkılar dinleyerek yaptım bu konuşmayı. Belki dinlemeye değer birileri çıkar yani. Dinlemeye değer yanlış bir tabir oldu. Beni dinlemeye değeceğini düşünen kişiler çıkar diyelim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım herkes istediği şeyi yapıyordur, yapabiliyordur. Kötü şeyler olmadığı takdirde tabii ki yani. Kötü şeyler yapmayın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.